Bir bacımız demiş ki bir kitap okumak için kitabı açsam demiş ee, kitap okuyorsun diyor. Diye kitap okuyorsun diyor. Okumayı bırakıyorum. Yine diye aklıma gelirse. Bakın e, bacım demiş ki ben konuşurken veyahut da kitap okurken şeytan bana riya ile yaklaşıp beni bundan vazgeçiriyor. Bir insan riyakar olup olmadığını anlamak istiyorsa Hasan-ı Basri'nin ölçüsünü söyleyeyim inşallah. Oradan çünkü bazen şeytan riya, riya yapıyorsun diye de insanı amelden alıkoyar. E, bu da şeytanın oyunlarındandır. Bunun ölçüsünü söyleyeyim inşallah. Eğer hiçbir gözün bizi görmediği yerlerde bizim amellerimiz insanların bizi gördüğü yerlerden daha iyiyse bu bizim riyakar olmadığımızı, Allah rızası için amel yaptığımızı gösterir. Yok eğer insanların yanında konuşurken, amel yaparken, anlatırken çok çok daha iyiysek, lakin gözlerin bizi görmediği, Allah'la baş başa kaldığımız yerlerde amellerimiz kötüyse veya hiç yoksa bu bizim riyakar olduğumuzu, ameli konuda nifaka bulaştığımızı gösterir. Hemen kendimizi tedavi etmemiz gerekir. Bu ölçüyü hayatınızda uygularsanız inşallah şeytanın vesveselerine karşı daha kuvvetli olabilirsiniz. Ameli küfür insanı kafir yapar mı? Şimdi ameli küfürden kastımız eğer e, sadece İslam şeriatında alimler iki şekilde ameli küfürü isimlendirmiştir. Bazı alimler büyük küfür olmayan küçük küfürlere ameli küfür demiştir. Bunlar insanı dinden çıkarmaz. Riya gibi, e, ölüye ağıt yakmak gibi, mesela Müslümanların birbiriyle savaşması gibi, Müslümana sövmek gibi mesela, bunlar hepsi ameli küfürdür. Yani küçük küfürdür. İnsanı dinden çıkarmayan küfürdür. Bu insanı kafir yapmaz. Lakin ameli küfürden kastımız amelle işlenen küfürlerse, okula çocuk göndermek gibi, putun önünde durmak gibi, bunlar elbette ki insanı kafir yapar. Ee, bir de inşallah bir soru da ben size sorayım. Ben Konya'ya geldiğimden beri şöyle bir şeyle karşılaştım. Abileri de bu konuda uyardım. Bütün çocukların elbiselerinde resim var. Normalde elbiselerde ve duvarlarda resim olması haramdır. Canlı resimleri çocuklarımıza giydirmemiz haramdır. Bu İslam dininde nehyedilmiştir. Cinler, şeytanlar, habis olan ruhlar zaten çocuklara daha kolay musallat olurlar.
Hele bir de çocuğun üzerinde resim veya bulunduğu ortamda müzik gibi, televizyon gibi şeyler varsa o zaman çocuklara daha fazla musallat olurlar. Ondan dolayı ya resimli elbiseler almayın veya bizim İstanbul'daki bacılarımızın yaptığı gibi resimlerin üzerine yama yapın. Bu şekilde resimleri kapatın. Resim açığa çıkmazsa, ayak altına alınırsa veya kafası kesilirse resim hükmünden çıkar. Çünkü Peygamberimiz kendi dönemindeki resimlere bu şekilde muamele yapmıştır. Bu konuda Allah için dikkat ederseniz hem dinimiz açısından hem de çocuklarımızın maddi ve manevi sıhhati açısından çok çok daha iyi olur.
Hocam bir soru daha soracağım. Bu da meşru göstermiş gibi olmuyor mu?
Yok. Normalde canlı resim, canlı hareket eden şey donuk resim hükmünde değildir. Ama çizgi filmlerin en büyük problemi çizgi filmlerde müzik olmasıdır. Eğer çizgi filmlerde müzik varsa veyahut da put heykel gibi şeyler varsa o zaman haram olur. Bunları izletmememiz gerekir.
Oyuncak şey ne diyorsun oyuncak?
Evet, oyuncak bebekler biliyorsunuz Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe küçükken Hazreti Ayşe'nin e, oyuncak bebeklerini görmüştür ve buna tepki göstermemiştir. Buradan yola çıkarak da İslam, ulem İslam uleması özellikle kız çocukların e, daha büyümeden, küçükken resim şeklinde olan oyuncaklarla oynamasının caiz olduğunu söylemişlerdir. Hazreti Ayşe'nin kıssasından ötürü. Evet.
Çalgılı e, ezgi dinlemek. Yani yani
Müzik haramdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki hadis-i şerifte لَيَكُونَنَّ مِنْ اُمَّتِ أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَّ وَالْحَرِيرَ وَالْمَعَازِفَ. Benim ümmetimden bir kavim, kavimler olacaktır. Onlar içkiyi, zinayı bazı rivayetlerde ipeği ve müzik aletlerini helal göreceklerdir. Bu da gösterir ki müzik aletleri başlı başına haramdır. Müzik aletlerinin çıkarmış olduğu ses başlı başına haramdır. Bu sebepten ötürü müziğin cinsi önemli değildir. Müziğin sesi önemlidir. Ve Lokman suresi altıncı ayeti tefsir ederken İbn Mesud ve bazı sahabeler Allah'tan kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki müzik kalpte nifak bitirir. Müzik kalpte nifak bitirir diyor. Zaten sürekli müzik dinleyen insanlar Kur'an dinlemekten sıkılırlar. Sürekli müzik dinleyen insanlar dini sohbetleri dinlemekten sıkılırlar. Bunun sebebi de dinlemiş oldukları müziğin kalplerini karartmasıdır. Tabi bir de bu cahiliye müziği ise burada haram kat kat tekitli olur yani.
cahiliye müziği, cahiliye müziği olarak
Ben de ezgiyi söyledim başta. Bir de ekstra hani böyle cahiliye adetlerinden kurtulamayıp cahiliye müziklerini dinleyenler varsa bu daha farklı haram olur yani.
e, bir de e, kadın e, eşinin e, adil e, ihtiyaç veremediği durumlarda mı kadın çarşıya, pazara, alışverişe çıkmalıdır? Yani ihtiyaçlarını görmek için falan.
İslam'da tamam. İslam'da asıl olan وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ, evlerinizde vakar ile oturunuz. İslam'da asıl olan kadının vakarıyla kendi evinde karar kılması ve evinde oturmasıdır. Lakin emniyet ortamında kadının kendi evinin ihtiyaçlarını gidermek için çarşıya pazara çıkması caizdir. Çünkü hatta biliyorsunuz bir Müslüman kadının çarşıda kendisine hakaret edildiğinden dolayı bir savaşın yapıldığını biliyorsunuz. Demek ki kadının Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde çarşıya çıktığı meşrudur. Lakin eğer tavsiye olarak soruyorsanız e, takva olan kadının evinden zaruret olmadığı müddetçe çıkmamasıdır. Çünkü kadında asıl olan evinde vakarla oturmasıdır. Ki peygamber hanımları çok ciddi ihtiyaç olmadığı müddetçe evlerinden çıkmazlardı.
Ee, hocam, hocam e, kadın e, kadın hastalıkları.
Ecmaîn. Eğer kadın bütün kadın doktorları aramışsa, o, o konuda kadın doktor bulamamışsa veya o konuyu halledebilecek bir doktor bulamamışsa erkek doktora gitmesi caizdir. Lakin sadece zaruret miktarınca açması gereken yerleri açabilir. Bu konuda tavsiye olarak şunu söyleyeyim. Her ne kadar Müslüman olmasalar da kendilerinin Müslüman olduğunu iddia eden ve İslam fıkhını yaşamaya çalışan bazı doktorlar var. Eğer kadın doktor bulamazsanız bu tip doktorlara gidin.
Hocam, İslam'da ırkçılık bize anlatabilir misin?
Evet.
Kürt Türk ayrımı.
İs Oo. İslam'da ırkçılık, biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sahabenin ırkçılık yaptığını, insanları kavimcilikle ayrıştırdıklarını görünce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki دَعُوهَا فَاِنَّهَا مُنْتَنَ, onu terk ediniz çünkü o leştir, çünkü o pisliktir diyor. Yani ırkçılığı Peygamberimiz leş ve pislik diye isimlendiriyor. Allah Azze ve Celle bizi farklı ırklarda, farklı renklerde, farklı dillerde yaratmasının kendisinin ayetlerinden olduğunu söylüyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cahiliyedendir dediği şeylerden biri de ırkçılıktır. Peygamberimizin cahiliyedendir dediği şeylerden biri de ırkçılıktır. Bir insan Türklerin Kürtlerden veya Kürtlerin Türklerden daha iyi olduğuna inanıyorsa, ayrım yapıyorsa, ilişkilerini buna göre düzenliyorsa bu insanda cahiliye kalıntısı var demektir ve kendini düzeltmesi gerekir. Çünkü Ebu Zer bir gün çok kızdığı zaman Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'ı kendi annesiyle, ırkıyla eleştiriyor. Ey siyah kadının oğlu diyor.
Hazreti Bilal bunu Peygamberimize zikrettiği zaman Peygamberimiz de Ebu Zer'e diyor ki inneke mri'un fikel cahiliye. Sen öyle bir adamsın ki ey Ebu Zer, sende cahiliye vardır diyor Peygamberimiz. Yani düşünün ne kadar ağır bir ifade sahabe bunu yaptığı için. Onun için mesela bazı ortamlarda bazı kardeşlerimiz yanlış yaptığında ya Kürt değil mi zaten? Veyahut da ya Türk değil mi zaten? Veya bu Kürtlerin hepsi böyle diyenler varsa bunlar öyle bacılarımızdır ki bunlarda cahiliye vardır. Bu e, hastalıktan, bu leşten, bu pislikten bir an önce kurtulmak bizim dinimiz için en eftal olandır.
Yani mesela bir e, kapıya işte bir kız istemeye gidiyorsun Müslümanı.
Evet.
E, işte bu Kürttür verilmesin gibisinden. Hala bu e, Müslümanların üzerinde bu cahiliye adetleri bulunuyor. Bu e,
Bu tip insanlara bu söylediklerimizi zikredip bunlara nasihat edin. Aksi halde bu onların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği temiz ve bembeyaz dini anlamadıklarını gösterir. Eğer ırkçılık yapıyorlarsa, cahiliye adetlerini güdüyorlarsa dini, peygamberin getirdiği saf ve temiz dini anlamadıklarını gösterir. E, Müslümanların aslında bu tip insanlardan kız istememek suretiyle cezalandırmaları gerekir bunları. Yani bunların kızlarını talep etmeyip sen ayrım yapıyorsun, renk, dil, ırk ayrımı yapıyorsun diyerekten e, Müslümanların bunlardan kız istememeleri gerekir.
Hocam,
Hocam, hocam, cahiliye zamanımızdaki öğrendiğimiz fıkıh ilimlerle şimdiki zamanda öğrendiğimiz fıkıh ilimlerinde çok farklılık oluyor.
Evet.
Bunu biz e, gerçekten nereden öğrenebiliriz? Nasıl bir kitap temin edebiliriz? Çok farklılıklar oluşuyor.
Buyur abi. He. Polen yayınlarından çıkmış olan Ebu Malik el-Mısri'nin Kadınlar için İslam İlmihali adında bir kitabı var. Her biriniz bu kitabı alıp bu kitaba göre fıkıh yaşarsanız bu adam ehli hadistir, ehil olan bir adamdır ve inşallah fetvalarının çoğu da sünnete uygundur.
Hocam, hocam tek kadın ilmi hali ile ilgili değil. Örneğin bir tevhid secdesinin yapılışı farklı.
Tamam tamam hepsi hepsi. Kadın ilmi hali derken hepsi var. Fıkha dair her şey var içinde.
Tamam.
Bir de yeterince kadar da var.
Polen yayınlarından çıkan Ebu Malik el-Mısri isimli yazarın Kadınlar için İslam İlmihali. Kur'an ve sünnete göre kadınlar için İslam İlmihali. Ha, fıkhı sever veya bu konuda seviyesi olan ve daha fazla malumat isteyen bacılarımız varsa bizim medrese ortamında ilim talebelerine yapmış olduğumuz fıkıh dersleri var. Bunları erkeklerden bir şekilde temin edip bunları dinleyebilirsiniz.
Hocam biz kaç kere bazı teklifler sunduk, hiç erkeklerden şey olmadı.
E şikayet etseydin bacım.
Pasifler yani bu konuda bize bir e, böyle açıklayıcı bir haber gelmedi. Onlar çok şeyleri kanıyoruz. Örneğin bir tevhid secdesinin Yapılış şekli değişti. Onu bir anlatır mısınız? Önceki bildiğimizle şimdiki bildiğimiz farklılaştı.
Seyir,
E, e, şey, vitir namazı.
bakın seyir secdesini ve vitir namazında şu anda anlatsam çoğunuzun aklında kalmayacak. Çünkü sünnete göre biraz farklı farklı, eksiklikte farklı, fazlalıkta farklı. Bu dediğim kitabı temin ederseniz inşallah, ben kendim bizzat bu kitabı okumuşum. İçindekilerin de çoğunun sünnete uygun olduğuna size teminat veriyorum. Bu kitabı inşallah temin edin. Bu kitaba göre amellerinizi düzenlerseniz hem fıkhi anlamda aramızda bir birlik olur, hem de inşallah sünnete daha yakın bir şekilde amel edersiniz.
İnşallah siz yardımcı olun inşallah.
Cemat abi
Hocam,
Sizin eşiniz kim?
duruyor.
Aslı, ben Muhammed Fahri'nin annesiyim.
Tamam. Baş göz üstüne.
Tamam.
Adam
E,
Var şeyde.
istiyorsa götürmüyorsa siz de adama şey yapın.
hocam bir şey daha soracağım. Namazın içinde e, bir kanadığı zaman abdest bozulmaz. Bunu hadis olarak hadiste de biliyoruz. Normal şartlarda e, bir, kan, e, vücudumuz kanadığı zaman şey oluyor mu? Abdest bozuluyor mu?
Hayır, kanın abdesti bozduğuna dair hiçbir sahih rivayet söz konusu değildir. Kan abdesti bozmaz. Ve kan necis de değildir. Kan necis değildir ve kan abdesti bozmaz.
Kan, hayvan kanı veya da insan kanı olsa da mı?
Hayır, şöyle. Hayız kanı ittifakla necistir. Yani kadın o kanı temizlemesi gerekir. İnsan kanı ve hayvan kanına gelince bunun içilmesi, ağız yoluyla vücuda alınması kesinlikle haramdır. Lakin vücuda değmesi veya vücuttan akması kesinlikle onu şey kılmaz, e, necis kılmaz.
Hocam, namazın kazası olmaz deniliyor ama e, bazı fıkıh şeyleri de olur diyor. Bu konuda ne dersiniz?
Bunun sebebi şundan kaynaklanıyor bacım. Çünkü bazı imamlar namaz kılmanın terkinin küfür olmadığını söyledikleri için mutlaka kazasının yapılması gerektiğini söylüyor. Lakin bizler sünnete uyaraktan namaz kılmanın terkinin küfür olduğuna inandığımız için küfür olan bir şeyin kazası olmaz. Bunun tek kazası tövbe edip İslam dinine girmektir.
Ya bile bile, bile değil de yani unutma anında uyku.
O ayrı. Unutma, uyuma, icma ile Peygamberimiz unutan ve uyuyan namazını hatırladığı anda kılsın diyor. Bu kaza değildir, bu edadır zaten. Siz diyelim uyudunuz, sabah namazını kaçırdınız, saat onda uyandınız. Saat onda namazı sabah namazını kılıyormuş gibi kılarsınız. Bu kaza değildir, bu edadır.
Ha, kaza olarak niyet edilmiyor öyle mi?
Hayır hayır, normal Allah'a eda ediyormuşçasına kılacaksınız.
Tamam, tamam.
Hocam o zaman e, sünnetini de kılmak gerekiyor mu? Sadece farzını mı?
Sünneti de, çünkü Peygamberimiz bazı meşguliyetlerden ötürü sünneti kılmadığı zaman fırsat bulduğu anda sünnet namazlarını kılmıştır. Velev vakti çıksa da. Yeter ki kasten bırakılmamış olsun.
E, namazların sünnetten niyet ederken sünnet olarak mı niyet edeceğiz yoksa bir nafile olarak mı? Allah rızası için mi?
Normalde ağız ile niyet getirmek gibi bir şey söz konusu değildir.
Kalben.
Bu bidattır. Ha, kalben sünnet namaz kılmaya kalbimizden niyet edeceğiz. Neyin sünnetini kılıyorsak bu yeterlidir.